Yani sen bu dünyada Cenab-ı Hakk'ı razı etmiş bir hayat olarak yaşadıysan gerisini Allah'a bırak. Senin bu dünyada zerre kadar yaptığın bütün amellerin tek tek kaydedilmiş olarak yarın amel defterini açtığında, sayfalarını şöyle çevirdiğinde hayretler içerisinde diyeceksin ki Allah Allah ya, bunu da mı yazmışlar? Bunu da mı yazmışlar diyeceksin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki cennette bir köşk gördüm. Bahçesi doğu ile batı kadar genişti. İnsanlar bu dünyada bir 100 metrekare ev için, bir arsa için bak ömür boyu maaşının bir kısmını ayırıyor. Sıkıntı da çeksem hele şunu bir biriktireyim diyor. Bunu harcamayayım. Kıyamıyor kullanmaya bak eline gelen imkanı. Şununla arsa alayım, bir 100 metrekare ev alayım diyor ya. Diyor ki bir köşk gördüm, bahçesi doğu ile batı kadar genişti. Bu kimin içindir diye sordum. Cennetin görevli meleği olan Rıdvan diyor, dedi ki bu dünyadayken bir körün elinden tutup 7 adım yol götüren içindir dedi. Hani sen orada hiçbir menfaat gözetmemişsindir. Sadece Allah rızası için veya Allah'ın rızası bile belki aklına gelmemiştir. İnsaniyet olarak gördüğün bir amayı karşıdan karşıya geçirmiş ve yoluna devam etmişsindir. Ve onu unutmuşsun gitmişsindir. Ben şu gün şu iyiliği yaptım diye yazmazsın bir yere. Ama amel defterinin eline verildiği zaman bakacaksın ki büyük küçük her amelin yazılmış. O yüzden diyorlar ki unutma, omuzlarında taşıdığın iki kameraman hayatını filme almakta ve sakın unutma, bugün yaptıkların yarın dev ekranda.